Herkese yeniden merhaba, BrainBiguous kanalına hoş geldiniz. Ben Sıla. Bugün sizlerle tercih döneminde nelere dikkat etmelisiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Kafamda birkaç tane madde topladım. Sırayla geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk söylemek istediğim şey, bölüm seçmeden önce veya üniversite seçmeden önce neyi seçtiğinizden emin olmanız. Biliyorum birçoğunuz çok araştırıyor, çok okuyor, e, dikkatli bir şekilde tercih yapmak istiyor ama şunun altını çizmek istiyorum. Bazen oluyor, görüyorum etrafımda da. Bir bölümü seçip e, tamamen bambaşka bir şeyle karşılaşabiliyor insanlar. Tam e, ne olduğunu bilmeden bölümü seçip kulaktan dolma bilgilerle bölüme girdikten sonra hayal kırıklığı yaşanabili- yaşanabiliyor. Veya üniversiteler için de aynı şey geçerli. O yüzden benim size tavsiyem, tercihinizi yapmadan önce mutlaka detaylı bir şekilde araştırın. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Hemen ondan da bahsedeyim. Benim size mutlaka önerebileceğim şey, üniversitenin mezunlarıyla ve şu anda orada okuyan öğrencilerle konuşmak. Bunun için bence en etkili yollardan bir tanesi tanıtım günlerine gitmek. Benim bildiğim kadarıyla şu anda birçok üniversite zaten tanıtım günleri yapıyor. Ben Bilkent'ten, Bilkent'ten mezun olduğum için kendi okulum adına konuşabilirim. Zamanında tercih dönemi esnasında ben de Bilkent'in tanıtım günlerine gitmiştim ve orada e, ki tanıtım günlerinde aslında psikoloji bölümünün tanıtım gününe katıldım. Oradaki bölümdeki hocalarımızın konuşmalarını dinledim ve daha sonrasında onlar hem derslerin içeriklerinden hem nasıl bir eğitim verdiğinden bahsettiler ve o toplantıya e, Bilkent'ten mezun olan kişileri de davet etmişlerdi. Dolayısıyla mezunlar da aslında e, konuşarak e, kendi deneyimlerinden bahsettiler ki bu bana gerçekten bölüm hakkında ve de okul hakkında bayağı bir fikir vermişti. O yüzden size tavsiye edebileceğim ilk şey bölüm tanıtımlarına bakmanız. Eğer birden fazla okula tercih yapıyorsanız, ki çoğunlukla durum bu oluyor, e, o okulların da, yani birçok okulun bölüm tanıtımına bakmanızı öneririm. Diyelim ki mesela benim durumum öyleydi. Sadece psikolojiden tercih yapmak istemiştim. E, ve hani tek bir bölüm diye düşündüm. Ama tercih listemde başka okullar da vardı. Hacettepe, Bilkent, ODTÜ. E, bulabildiğim tüm tanıtım günlerine gitmiştim. Çünkü benim kafamda olan şey, herkes bana farklı bir bilgi verebilir. Herkesten bir şey öğrenebilirim. Neden gitmeyeyim? E, kesinlikle öneriyorum. Bu ilk önereceğim şeylerden bir tanesi. Bir diğeri dediğim gibi e, mezunlarla ve okulda okuyan öğrencilerle konuşmak. Eğer bunu bölüm tanıtımlarına giderek yapamıyorsanız LinkedIn platformundan ulaşmanızı önerebilirim. Bu platform insanların aslında çoğunlukla iş çevresinde bağlantı kurmak için kullandığı bir platform. Şimdi daha yeni e, liseyi bitiren kişilerin LinkedIn platformunu bilmesini beklemiyorum tabii ki. Bu çok saçma olur yani, çünkü niye bilesiniz? O yüzden e, şimdi size bundan bahsetmek istiyorum. Bu platformda, ki bunu zaten mezun olmaya yakın da kullanmaya başlayacaksınız çok büyük çoğunuz. Bu platformda bir tane bir kendinize ait bir profil oluşturuyorsunuz. Özgeçmişinizden bahsediyorsunuz. Siz daha yeni başlayacağınız için detaylı bir şey yazmanıza hiç gerek yok. <clears throat> Ve oradan kişileri bulup, o okulda okuyan kişileri bulup, mezunları bulup onlara mesaj atabilirsiniz. E, yapabileceğiniz en kolay, insanlara ulaşabileceğiniz en kolay yöntemlerden bir tanesi LinkedIn. Çünkü zaten bütün platformun bütün amacı bağlantı kurabilmek.
E, iş çevresinde ve eğitim hayatında insanların birbirine yardımcı olabilmesi. O yüzden bunu da kesinlikle öneriyorum. Bir diğer önermek istediğim konuysa mutlaka okulun web sitesine bakmanız. Özellikle seçmeyi düşündüğünüz, tercih yapmayı düşündüğünüz bölümün web sitesini iyice araştırmanızı öneririm. Burada bakmanızı önereceğim iki tane şey var. Bir tanesi ders programları, bir tanesi de akademik kadro. Ders programlarına bakarak aşağı yukarı okulun hangi dersleri yoğunlukla verdiğini en azından zorunlu dersler için görebilirsiniz. Ve bu da size fikir vermesi için çok güzel bir kaynak olmuş olur. Bir diğer önereceğim konu ise akademik kadroya bakmak. dört sene okuyacağınız bölümün derslerinin kimler tarafından bilindiğini, verildiğine bakmanız gerçekten çok faydalı olur. Burada daha tabii lisede biz bunun eğitimini almadığımız için, bununla alakalı bir araştırma yapmadığımız için bakmak daha zor oluyor. Ama şöyle söyleyeyim size, akademik kadroya baktığınız zaman hocalarınızın uzmanlık alanlarına, bu alanların sizin ilgi duyabileceğiniz alanlar olup olmadığına bakmanızı öneririm. Aynı zamanda yayınları var mı bu hocaların? E, ne kadar alakalı alanlarda çalışıyorlar? Bunları araştırmanızı kesinlikle öneririm. Yayınlardan kastım e, hocalarımızın e, iyi dergilerde makaleleri var mı? Bunları genelde web sayfasında yazıyorlar. Eğer yoksa C V'lerden ulaşabilirsiniz. Ama eğer bunu yapacak vaktiniz yoksa da kabaca e, bakmanızı önerdiğim şey genel olarak ilgi alanları ve çalışma alanları. Çünkü şöyle düşünün, siz bir hoca olsanız ne dersi verirdiniz? En iyi bildiğiniz konunun dersini verirdiniz. Dolayısıyla muhtemelen hocalarınızın e, ilgi alanları ve uzmanlıkları sizin ders programınızı şekillendirmenizde faydalı olacaktır. Aynı şekilde hocalarınızın eğer bağlantıları yüksekse bu sizin ileriki hayatta, akademik veya iş hayatında e, önünüzü açılması, önünüzün açılmasında da çok büyük bir etken sağlayabilir. Bir başka bahsetmek istediğim konuysa, bunu çok sık görüyorum. Bu konuda konuşmak istiyorum çünkü bence birazcık burada bir e, sıkıntı var. E, garip bir durum. Puanım ziyan olur düşüncesi. Lütfen bunu düşünerek tercihlerinizi yapmayın. Siz o puanı hayalinizdeki bölüme, hayalinizdeki üniversiteye girmek için aldınız. Eğer aldığınız bölüm diyelim ki sizin e, hedeflediğiniz bölümden veya üniversiteden daha yüksek puanlı bölümlere ve üniversitelere girmenize yarıyor. Ne güzel. Ama şunu aklınızda bulundurun. E, kariyer planlarınızı yaparken daha sonrasında siz mezun olduktan sonra kimse gelip size ya sen üniversite sınavında kaç bine girmiştin diye sormayacak. O yüzden günün sonunda asıl amacın bizi mutlu edecek mesleğin, bizim yaparken keyif alacak mesleğimizi seçmemiz olduğunu ve de bunu, buna ulaşmamızı sağlayacak üniversiteyi seçmek olduğunu lütfen unutmayın. E, puan ziyan olması nedir bana sorarsanız?
Siz bir puan aldınız ve aslında istediğiniz üniversite ve bölüme gidebiliyorsunuz ama onun dışında bambaşka bir şey seçip daha sonrasında mutsuz oluyorsunuz. Bence puanın ziyan olması budur. Yoksa başkalarının ne düşündüğü değil. E, lütfen başkaları ne düşünüyor diye gerçekten çok takılmayın. Günün sonunda siz mezun olduktan sonra sizin hakkınızda konuşan insanlar, size akıl vermeye çalışan veya "Aa, niye oraya gitmedin, çok kötü bir tercih oldu, tüh tüh yazık oldu" diyen insanların hiçbiri sizin iş bulmanıza, yani daha doğrusu çoğunluğu en azından iş bulmanıza yardımcı olmayacaklar. Ee, sonuçta kendi hayatınız için, kendiniz için iyi olan kararı vermeniz gerekiyor. O yüzden kendinizi, bölümün hocalarını, mezunlarını, öğrencilerini dinleyerek bir karar vermenizi tavsiye ederim konu komşunun yerine. Bir diğer söylemek istediğim konuysa mutlaka ve mutlaka bölüm tercihleri yapmadan önce iş imkanlarına bakmanızı öneririm. Evet, üniversite okuması çok keyifli bir yer, e, vakit geçirmesi çok keyifli bir yer ama e, vakti geldiği zaman oradan mezun olacaksınız ve bu sefer iş bulmanız gerekecek. Dolayısıyla o okulun ve o bölümün iş imkanlarını bilmek, eğer böyle bir imkanınız varsa mezunlar nerede çalışıyor bunu bilebilmek gerçekten sizin için çok faydalı olur. Daha sonrasında yaşayacağınız stresi azaltır. Burada şunun altını çizmek istiyorum. Diyelim ki bir alan var sizin çok ilgi duyduğunuz ve insanlar diyorlar ki bu bölümü seçme. Çünkü burada iş alanı yok. Burada bana sorarsanız yapılacak mantıklı şey şudur. Hakikaten araştırmak, gerçekten bu bölümün iş imkanı yok mu? Bu bölümde bir iş imkanı yaratılabilir mi? Bu bölümde iş imkanı sadece Türkiye'de mi yok yoksa hiçbir yerde mi yok? Veya burada başarılı olmuş olan insanlar var mı? Çünkü şuna çok inanıyorum. Bir alanı gerçekten çok seviyorsanız orada ilerleme şansınız yüksek oluyor. Örnek vermek istiyorum. Genel olarak e, ülkemizde mesela temel bilimler çok e, tercih edilmiyorlar. Mes- mesela fizik bölümünü okumak, insanlar diyebiliyor ki ne yapacaksın okuduktan sonra, fizik öğretmeni mi olacaksın? Öğretmenler atanamıyor zaten. Ki bu arada fizik öğretmenlerine veya öğretmenlere genel olarak bir şey söylediğim için demiyorum. Hani genel olarak fizik bölümüne okumak isteyene diyelim ki böyle bir yaklaşımda bulunuluyor. İşsiz olursun deniliyor. Demek istediğim kısacası bu aslında. E, fakat bu alana gerçekten ilgi, ilgi duyan insanların e, ben çok iyi yerlere geldiğini ve çok başarılı işlere imza attığını görüyorum. Demek ki burada önemli olan olay aslında sizin ne kadar gerçekten bu alana ilgi duyduğunuz, ne kadar e, tutkulu olduğunuz bu konu hakkında öğrenmeye açık olduğunuz. Bunu göz önünde bulundurursanız bence daha iyi olur. Tabii ki mutlaka dediğim gibi e, iş imkanlarına bakmanız. Eğer iş imkanları azsa ben bunun az olduğunu biliyorum, bu riski göze alıyorum diyerek bir alana girmeniz. Son olarak da bahsetmek istediğim konu, tercihinizi yapmadan önce eğer imkanınız varsa kampüsünüzü, okulunuzu görmeniz. Çünkü dört seneniz veya belki daha fazla, dört seneniz O alanda geçecek. Görmeniz, nasıl bir hayat var, nasıl orada yemekhanesi nasıl, fiyatları nasıl, bunlara bakmak gerçekten faydalı olur diye düşünüyorum. Fiyatlar demişken eminim ki birçoğunuzun aklında aynı zamanda devlet okulu mu yoksa özel okul mu, vakıf üniversitesi mi gibi bir soru var. Bu aslında çok detaylı bir konu. Bununla alakalı bambaşka bir videoda çekebilirim eğer isterseniz. Ama benim size söyleyeceğim şey, bir vakıf üniversitesinde okumuş bir insan olarak gerçekten vakıf üniversitelerinde çok çeşitli insanlar görebilirsiniz. Yani maddi durum açısından da, geçmiş yaşantı açısından da çok farklı yerlerden gelen bir sürü farklı insan var. Fakat bir sürpriz, aynı durum devlet okulları içerisinde geçerli. Ee, bu bir skala. Vakıf üniversitelerinde burslu insanlar da var, burssuz insanlar da var. Ee, şunu da sakın düşünmeyin. O okula, o bölüme giren burssuz insanlar üniversite sınavında diyelim ki burslu insanlardan daha düşük puan almış olabilirler. Ama bu kesinlikle demek değildir ki onların kariyerlerinde daha gerideler. Veya e, puan ziyan olacak mantığı vardır ya, dediğim gibi işte hani benim puanım ziyan mı olacak? Bu şekilde düşünmeyin. Gerçekten çok şaşırırsınız. Bu üniversite sınav sonucunun kariyer başarısını yüzde yüz bir şekilde e, tahmin edebildiğini düşünmüyorum gerçekten. Bana sorarsanız bir insanın burslu burssuz olması arasında bir fark yok. Önemli olan üniversiteye girdikten sonra ne kadar kendini geliştirdiğidir. Nitekim ben Bilkent'te olduğum sürece hiçbir arkadaşımın burslu mu burssuz mu olduğunu bilmedim. Sadece yakın çevremdeki arkadaşlarımın burs durumunu biliyordum. Ama tutup da kimse sizi durdurup sen burslu musun, burssuz musun, nasıl girdin diye sormuyor. Yani gerek de yok zaten böyle bir şeye. O yüzden bunu da söylemek istedim. Sadece her birinin avantajları, dezavantajları var. Vakıf Üniversitesi'nde okuduğum için şunu söyleyebilirim ki kesinlikle Bilkent'in network anlamında, başka insanlarla iletişim kurmak anlamında ve vizyon anlamında bana çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde devlet okullarının da bir sürü farklı e, güçlü akademik kadrosu olduğunu biliyorum. Sadece bu dediğim gibi çok katmanlı bir soru. Okuldan okula değişir. E, sizin beklentilerinize göre değişir. İyi araştırmanızı e, tavsiye ediyorum. Önyargılara kapılmamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten iyi olan okullar, vakıf üniversitesi veya devlet üniversitesi olması fark etmeksizin iyi okullar. O yüzden tercihiniz ne olursa olsun günün sonunda yaptığınız tercihin sizin için iyiye döneceğine eminim. Tercih süreçleri önemli. Bölümünüzü ve okulunuzu seçmek önemli. Bana sorarsanız bölüm daha da önemli çünkü yapacağınız işi seçiyorsunuz. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Şu an bu videoyu izlerken ne durumda olduğunuzu gerçekten bilmiyorum. Belki çok mutlusunuz, tam istediğiniz puanı aldınız. Belki önünüzde çok fazla seçenek var, kafanız karıştı. Belki beklediğinizden daha düşük puan aldınız. Şunu söylemek istiyorum. Şu anda yepyeni bir sayfa açıyorsunuz.
E, diyelim ki istediğinizin altında bir sonuç aldınız. Kesinlikle dünyanın sonu değil. Üniversiteye girdiğinizde ne yaptığınız, emin olun üniversite puanınızdan daha fazla sizin kariyerinizi belirliyor olacak. O yüzden kesinlikle kendinizi kötü hissetmeyin. Kafanız karışıksa bu sürecin sancılı olduğunu gerçekten çok iyi biliyorum. Fakat bir noktada tercih yapmanız gerekecek ve umuyorum ki bu tercih tercihi yaparken e, önemli, akıllı e, noktalara bakarsınız ve daha sonrasında da bu da size olabildiği kadar sizi mutlu edecek bir sonuca doğru yönlendirir. Ben elimden geleni, benim e, şu anda tercih yapacak olsam sıfırdan nelere dikkat edeceğimi sizinle paylaşmak istedim. Umarım ki tercihinizde bu size yardımcı olur. Ne düşündüğünüzü bana yazarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok kutluyorum. Çok stresli bir süreci geçirdiniz, arkada bıraktınız. Umuyorum ki üniversite hayatınız gerçekten keyifli geçer. Sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Bu aralar çok kaotik. Hemen cevap ver- verebilir miyim emin değilim ama elimden geleni yapacağımı söz veriyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.